Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin bugünkü setinden Seyran ve Ferit'ten yeni video görüntüler geldi. Yeni gelen video görüntüleri sizler için kanalımda düzenledim. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.